Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli dinleyiciler ve basın emekçilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. YÖK aldığı bir kararla Yükseköğretim Kurumları sınavında adayların 2 yıllık ön lisans programları tercih edebilmesi için Temel Yeterlilik Testi'nden TYT 150, 4 yıllık lisans programlarını tercih edebilmeleri için de Alan Yeterlilik Testi'nden AYT 180 puan barajını aşma zorunluluğunu kaldırdı. Madem böyle bir karar alınıyor, baraj sıfırlanıyor, o halde üniversite sınavı neden tamamen kaldırılmıyor? Köklü üniversitelerde yüksek puanlarla öğrenci alan programlara yine TYT ve AYT'de yüksek puan alan, Türkiye sıralamasında ilk 10 binlere girebilen öğrenciler gidebilecek. Ancak baraj kalktığı için puanı düşük, tercih edilmeyen, kontenjanları boş kalan bölümlere, üniversitelere ve programlara da puanı düşük öğrencilerimiz artık kayıt yaptırabilecek. 2022 Dünya Üniversiteler Sıralaması raporunda ilk 500'de hiçbir Türk üniversitesi yok. Uzun yıllar ilk 500'de yer alan Boğaziçi Üniversitesi, geçen yıl kayyum rektör ataması ve sonrasında yaşananlarla hızla gerileyerek bu yılki sıralamada 801 ile 1000 arasında yer aldı. Eğitimin niteliksizleşmesiyle her yıl üniversite lisans mezunu ve doktoralı, diplomalı işsiz gençlerimizin sayısı katlanıyor. Gençlerimizi nitelikli eğitimle geleceğe hazırlamak yerine gelecekte işlerine yaramayacak programlara kaydolmaya yönlendirip eğitimdeler bahanesiyle genç işsizleri düşük göstermeye çalışmak kendimizi kandırmak olur. Ayrıca kontenjanları boş kalan, öğrenci bulamayan çok sayıda pahalı ve paralı vakıf üniversitesine de bu kararla müşteri öğrenci potansiyeli yaratılmış oluyor. Tam da bu noktada ciddi bir çelişki karşımıza çıkıyor. Bir yandan vakıf üniversiteleri yüksek puan alan başarılı öğrencileri burslu olarak alma yarışındayken, diğer yandan da bu öğrencilerle birlikte baraj kalktığı için düşük puanlı öğrenciler de parasal güçleri yeterliyse bu üniversitelere girebilecekler ve öğrenciler arasında ciddi nitelik uçurumları oluşacak. Oysa asıl yapılması gereken baraj sistemini muhafaza edip orta öğretimde, liselerde eğitim öğretim kalitesini ve niteliğini yükselterek Üniversite adayı gençlerimizi buna hazırlamaktır. Öğretmen atamaları süratle yapılarak anaokulundan ilköğretim ve ortaöğretime kadar öğretmen açığı kapatılmalıdır. Öğretmenlerimizin nitelik ve birikimi yükseltecek hizmet içi eğitim programları devreye sokulmalı, kadrolu, sözleşmeli, ücretli öğretmen uygulamasına, öğretmenlerin ayrıştırılmasına, ücret, maaş, sosyal güvenlik açısından farklılıklara son verilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.